Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın lütfen. Bugün ne yapacağız? Aldım malzemelerimi böyle. Mantar sote yapacağız. Mantarlarımı aldım önüme, yıkadım temizce. Şu an soyacağım. Bir de şunu söyleyeyim. Birçok kişi galiba soymuyor. Soyan da var, soymayan da var. Ama ben de soyanlardanım. Ben de soyuyorum. Şöyle bilmeyenler için, yeni yemek yapmaya başlayan gençlerimiz için bir göstereyim nasıl soyduğumu. Şöyle içinden tutuyoruz. Böyle. Zaten şuradan tuttuğumuz zaman direkt kendi soyuluyor. Bu kadar basit. Böyle hemence soyacağım. Çok seviyorum soymasını. Zevkli böyle soyarken.
Evet, hepsini soydum mantarlarımın böyle. Soydum güzelce. Ve şimdi doğramasına geçiyorum. Nasıl doğruyorum? Ortadan bir kesiyorum. Ondan sonra da böyle bu şekilde. Çok ince de değil, kalın da değil. Çok inceltirsek kavururken iyice ölür. Çok inceltmeyin. Rastgele böyle doğruyorum. Bazısı büyük olanları küçültüyorum. Bazısı büyükmüş. Evet canlar, ben böyle mantarlarımın doğramasını bitireyim. Sonra görüşürüz.
Evet, bir tane soğanımı soydum, doğradım küçük küçük. Bir tane biber doğradım. Bir tane kapya biberi doğradım ama tam doğramadım. Ama ben sevmediğim için hani yarısını doğradım. Siz bütün doğrayabilirsiniz. Hatta seviyorsanız fazla doğrayabilirsiniz. Ben sevmediğim için, evet, ben fazla sevmediğim için yarım doğradım kapya biberini. Siz seviyorsanız fazla doğrayabilirsiniz dediğim gibi. Evet, bir de küçük bir diş sarımsak rendeledim. Ama bu isteğinize bağlı. İster koyun ister koymayın. Yani size bağlı sarımsak. Şart değil yani. Ben şimdi bunu güzelce bir kavuracağım. Ama çok öldürmeyeceğim. Biberi, soğanı falan çok öldürmeyeceğim. Hafif bir kavuracağım. Sonra görüşürüz. Evet, dediğim gibi biraz kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı da salça koyacağım. Bir de bir dakika falan öyle kavuracağım salçayla. Evet canlarım. Dediğim gibi salçasını da ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar falan koydum salçayı. Şimdi mantarı ekleyeceğim. Sanırım tavam küçük gelecek. İnşallah gelmez. Evet canım. Bunu bir karıştırayım ben. Şu an telefonu tuttuğum için karıştıramıyorum tek elle. Bir karıştırayım, görüşürüz. Evet, mantarlarımı da koydum. Güzelce bir karıştırdım. Şimdi suyunu vermeye hemen başladı. Ve şöyle bir tane de domatesim vardı. Onu doğradım. Onu ekledim. Şimdi onu da karıştırayım güzelce. Evet, domatesini de ekledim, karıştırdım. Hemen suyunu vermeye başladı mantarlar. Ve burada da karabiber, pul biber, tuz. Bunu da ekledim. Şimdi bunu da karıştırdıktan sonra ağzını kapatacağım bir kapakla. Sonrasında suyunu iyice verip sonra çekecek suyunu. Mantarlar suyunu iyice gördüğünüz gibi verdi. Suyunu çekene kadar pişecek. Ara ara karıştıracağım.